yasaları ilk kez 17 Nisan 2020'de yasaklanmış. Yasa 30 Haziran 2021'e kadar 3'er aylık sürelerle uzatma etkisi Cumhurbaşkanı'na verilmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan işten çıkarma yasağını 17 Kasım 2020 tarihine kadar uzatmıştı. İşten çıkarılmayan çalışanlara devlet desteğiyle kısa çalışma ödeneği veriliyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 10 Eylül'de açıklanan Haziran 2020 iş gücü istatistiklerine göre işsizlik %13,4 seviyesiyle 4 milyon 101 bin kişi. Türkiye Derimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi'nin Haziran 2020 Hane Halkı İşgücü Gücü Araştırması sonuçlarına göre oluşturduğu ve Eylül 2020'de açıklanan işsizlik ve istihdamın görünümü raporuna göre geniş tanımlı işsiz sayısı ve iş kaybı Haziran 2020'de 14,2 milyona ulaştı. Kısa çalışma ödeneği statüsünde Ağustos ayı itibariyle 1.212.308 kişi bulunuyor. Ücretsiz izne ayrılarak nakdi ücret desteği alanlar ise Nisan-Ağustos döneminde 1 milyon 976 bin 532 kişiye ulaştı. Peki işten çıkarma yasağı kaldırılırsa Türkiye iş gücü piyasası bundan nasıl etkilenir? Kadir Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesi Prof. Dr. Erin Yeldana, salgının 7. ayında Türkiye ekonomisinin genel durumu içerisinde en temel sorunlardan biri olan işsizliği sorduk. Elimizdeki veriler ikinci çeyreğin sonuna ait. işsizlik oranı kabaca yüzde 13 düzeyinde. Şimdi işsizlik oranı derken unutmayalım TÜİK işsizlik oranını aktif olarak iş arayan yani son iki hafta içerisinde iş arama kanallarından en az birisini kullanan ve bir hafta içinde de iş başı yapmaya hazır çalışma çağında nüfus olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla siz eğer evde oturuyorsanız iş arama kanallarından hiçbirini kullanmadıysanız yani aktif olarak iş aramıyorsanız işsiz değilsiniz. Ee, bir varsayıma göre ya da bir kategoriye göre umudunu e, yitirmiş insanlar arasında olabilirsiniz. Bunu disk araştırma dairesi geniş e, e, tanımlı işsizlik olarak yorumluyor. Ama şu veya bu şekilde bu bahsettiğimiz resmi açık işsizlik oranına dahil değilsiniz. Şimdi disk e, uluslararası çalışma örgütünün tanımlarından hareketle doğrudan doğruya çalışılan saat kaybı işçi olarak değil çalışılan saat üzerinden bir işsizlik tanımı yapıyor. Onu daha sonra işçi kümesine dahil ediyor. Disk araştırma dairesinin çalışmalarına göre fiili olarak iş kaybı 9,5 milyon kişiye ulaşıyor. Geniş tanımlı işsiz yani TÜİK'in tanımına göre iş aramaktan vazgeçmiş fakat iş bulduğu takdirde de işbaşı yapmaya hazır, bir hafta içinde işbaşı yapmaya hazır insanları bu sürece katarsak geniş tanımlı işsiz sayısı 17 milyona ulaşıyor. Erkeklerde bu oran %25.9, kadın emekçilerde ise %34. TÜİK'in verileri toplam istihdamın son bir yılda 2 milyon 500 bin kişi azaldığını yani istihdamın tahrip edildiğini vurguluyor. İş başında olanların sayısı da 7 milyon 100 bin kişi azaldığını 20 milyona düştüğünü gösteriyor. Şimdi şöyle bir düşünün. İş başında olan 20 milyon kişi bir fiil. istihdam demiyoruz çünkü istihdamın içinde sizin de eminim haberinizde altını çizdiği gibi ücretsiz izinli olup istihdamda gözüken ama iş başında olmayan yaklaşık 2 milyonluk bir grup var. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan, kısa süreli, yarı zamanlı çalışan, çalışmayan ama gene tırnak içerisinde istihdam ediliyor gözüken yaklaşık bir 2 milyon kişi daha var. Yani bunları istihdam kategorisini bir tarafa bırakıp iş başında, fiilen şu anda iş başında olanların sayısına bakarsanız TÜİK kabaca 20 milyon kişi diyor. Şimdi düşünün, 80 milyon kişilik, 80 küsür milyon kişilik bir nüfusa sahip Türkiye'yi fiilen iş başında olan 20 milyon kişi doyuruyor, besliyor, enerji üretiyor, ulaştırıyor, tükettiriyor. Yani Türkiye'nin milli geliri her dört kişiden biri tarafından diğer dörtte üçe hizmet sunmak için bir fiil çalışıyor. Bu bakımdan çalışma saatleri Türkiye'de, Avrupa'nın en uzun çalışma saatleri. Ücretler bu rekabet altında Avrupa ve OECD ülkelerinin saatlik ücretleri en düşüğü. Çin ve Meksika ile beraber en düşük sanayi işçisi ücreti ediniyor Türkiye bu koşullarda. Şimdi bundan sonra bu koşullar elimizde veriler 3. çeyrek için gelecek, 4. çeyrek ve 2021 için ön tahminler yapmak durumundayız. Veriler bize şunu gösteriyor. Türkiye biliyorsunuz Haziran ayında COVID'le mücadelenin pandemiyle mücadelenin koşullarının gevşetilmesiyle beraber muazzam bir tüketim imelenmesine kavuştu. Nereden geldi bu tüketim imelenmesi? İthalat ve cari işlemler açının artırılması yoluyla geldi. Haziran ayını hatırlarsanız döviz kuru neredeyse sabitlenmişti ve faizler de baskılandırılmıştı. Türkiye 3. çeyrekte yaz aylarını kredi genişlemesiyle yani borçlanarak geçirdi. Hem yurt içinde borçlanarak vatandaş hem yurt dışında borçlanarak şirketler. Şimdi bu borç yükü, dış borç yükü... Eylül ayından sonra kapımıza gelmiş olacak. Bunu yakından hissedeceğiz. Veriler ortaya döküldükçe Türkiye'de dış borç yükünün milli geliri oranı, kırılganlık göstergeleri, cari işlemler açığının patlaması ve Merkez Bankası rezervlerinin erimesi bize doğrudan doğruya bu yaz aylarındaki bu saman alevi gibi borçlanmaya dayalı bir yerde bir Lale Devri gibi çalışmadan, işsizlik oranını yüksel, düşürmeden, yeni istihdam açmadan ama var olan işçileri daha yoğun sömürerek, kadın emeğini aile içinde daha yoğun bir şekilde sömürerek ve doğrudan doğruya tüketime borçlanarak kredi alınmış tüketime dayalı bir büyüme sergilemiş olduğunu göreceğiz. Rakamsal olarak bu Sayın Bakan geçen günkü konuşmasında çok yüksek bir büyüme yaşayabileceğimizi üçüncü çeyrekte ve dördüncü çeyrekte gösterdi. Rakamsal olarak bunun nicel boyutu değil, nitel boyutu çok önemlidir. Niteliksel olarak bu Türkiye'de yepyeni bir borçlanmaya dayalı, sürdürülemez, saman alevi gibi sanal bir büyümenin gerçekleşmiş olabileceğini fakat bu çok yüksek borç, daha yüksek bir kırılganlık ve döviz kurundaki bu yaşadığımız çözülmenin, bu pahalılaşmanın 2020'nin son aylarına, 2021'in de ilk yarısına daha yüksek enflasyon, daha yüksek döviz kuru ve daha daralmış bir Türkiye ekonomisi olarak karşımıza çıkacaktır. Türkiye bu yaz aylarındaki bu vurdun duymazlığın bedelini korkarısı çok acı olarak bir kriz olarak ödemek durumunda kalacaktır.